18 yaşında Türkiye'de rapçi olmaya çalışıyorum. Gün 3. Ekipmanlarım olmadığı için maalesef buradan yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir beat seçtim.
You can go on the track, man.
Sözler de hazır, sözleri de yazdık. Arkadaşlar, sanırım ben kariyerimin en büyük parçalarından birini yaptım. Şimdi sırada şarkıya geçiyoruz. Acılarla dolu bir yaşam sürüyorum ben. Kimse anlamıyor bak halimden. Yaktım bir sigara söndürdüm. Ben yine kendimi öldürdüm. Anıları mezarıma gömdürdüm. Ben yine kendimi öldürdüm. Beni bulmak isteyen kendini yaksın. Tüm ışıkları ben söndürdüm. Dostlar eksik, dertler var. Nefesim kesik ve ruhum dar. Her nefeste başka bir karar. Bu gözlerim bak seni arar. Sen yokken yine benim yanımda. Bir köşeye çekilip ağlayasım var.